Herkese selam arkadaşlar, ben OTTOMAN, yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Önceki videomuzda 10 like istemiştim, 15 like atmışsınız. Bunun için teşekkür ediyorum. Şimdi videomuza geçmeden önce bu videoda aynı 10 like bekliyorum. Gene aynı performansı göstereceğinizden şüphem yok. Şimdi videomuza geçelim. Video içinde de hem konuşuruz hem de oyunumuzu oynarız. Bugün farklı olarak bir Bed Wars atmayı planlıyorum. Bir solo değil de ne girelim? O da hepsi de dolu olamaz lan. Bunlar boşalana kadar video içinde söyleyeceğim şeyi şimdi söyleyeyim. Bak, şimdi bahsedeyim. GTA San Andreas videolarına başlamayı düşünüyorum. Yani GTA San Andreas videolarına başlayalım mı? Şöyle söyleyeyim. Carl Johnson'ın görevlerini falan yapalım mı böyle? GTA San Andreas RP'leri yapalım mı? Takılalım mı? Bunu da yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Aşağıda Discord adresimiz de bulunmaktadır. Oraya linke tıklayarak gelebilirsiniz. Bu arada şu maça niye giremedim ben onu şu an anlayamadım. Bir tane bir atalım ya. Ya amacım oyundan çok böyle sohbet muhabbet. Siz de çayınızı kahvenizi alırsınız. İzlerseniz bana gerçekten çok büyük yardımı dokunuyor. Like atıp izlemenizin, abone olmanızın. Artık şu şey boşalsın. Ha, boşalmış. O da boşalsın anlamında söyledim. Evet. Hemen direkt Pink'e geçelim. Bir Bedwars'ımızı atalım. Bu arada önceki videomuzun linki de açıklama kısmında var. FPS boostlayan pack olarak geçiyor veya pastel texture pack'leri geçiyor. Neyse, bu videonun konusu o değil. Hemen biz bir atlayalım. Bizim eleman direkt çıktı mı? Benim çektiğim nedir ya? Her maç. Neyse, yapacak bir şey yok. Gene 1v kaçız? 8 miyiz? 7 miyiz? 2, 4. Aa, ayrılan ayrılan ne oluyor? 2, 4, 6, 8, 10, 12. 12, 13 kişi. Evet, gene 12, 12, 13 kişi falan var. Şimdi bir tane son bir altın tamam. Bu arada tek 1 vs 8 veya falan olacak. Yapacağız, şimdi başlıyoruz. Bu arada niye böyle bir kaplayış sergiledim hiçbir fikrim yok. Evet, böyle hemen kaplayalım.
Arada çok da tam yetti böyle. Ama maçı kaybedersek de kaybedeceğiz yani, yapacak bir şey yok. Bu arada videonun ortasında falan bir kelime çıkacak. Onu da yoruma yazın. Herkesin yorumuna kalp bırakacağım. Videoyu tamamen izlerseniz kelimeyi bulup yorumları yazabilirsiniz. Herhangi bir ekranda bir yerde çıkacak. Bu arada bedi falan hiç umursamıyorum lan. Kaplama şeklime baksanıza.
İşte gidiyorum bir şey demeden.
Adam gözümün önünde kaydı düştü ya. Kıyamam. Bu arada ben o kardeşim bedini. Bir yerde ben bir dakika, ben bir ses duydum. Ses mi duydum, bana mı öyle geldi yoksa? Bu arada ben o kardeşim bedini buradan şey atarak patlatabilir miyim? Ne diyorsunuz gençler, yapalım mı bak? Allahu Ekber. Bir tık korkmuşturlar şimdi. Ya abi yatağı da patlarsa çok tatlı olacaktı ya. Nereden geldiklerini bilmiyorlar şimdi. Benim attığımı büyük ihtimal çözemezler. Ben hemen kendime bir ayrı set çekeceğim. Direkt fight'a koşacağım bunlarla. Bunlar direkt bana yol çekerler galiba büyük ihtimalle. Bir alev topu, bir de şey lazım bana. Geliyorlar mı? Benim pek Minecraft'ta yol çekme becerim iyi değildir. Bu arada herkesin yatağı falan da bir kırılıyor. Ne oluyor lan?
Ne oluyor lan? He?
Hadi abi biraz hızlı. Son iki tane altın. Bu çocuk adamlar bana yol çekmedi şu anlık. Yani benim için hava hoş, rahatım ben. Biraz daha iron olsun. Ben bir şey de alacağım. Yakınlarına gideceğim direkt. Konuşamadım. O safı direkt etkisiz hale getireceğim. Evet. Şöyle bir iron zırh çekelim. Bir 16'lık blok alalım.
Evet, sonra yolumuzu çekmeye başlayalım. Yol becerim pek iyi değildir demiştim size, yani böyle yavaş yavaş çekebiliyorum. Elimden gelen bu oluyor. Aşağı düşmeyelim. O kadar demir kastık. Bu arada GTA San Andreas serilerine başlayalım mı demiştim videonun başında. Bununla ilgili düşüncelerinizi de yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Hemen şöyle çok seri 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 çekelim. İki tane şey yaparsam benim açımdan daha güzel olur.
Anam çok korktum bir anda, acayip korktum. Acayip korktum.
Bu arada arkama bir alev topu atmışlar. Kardeşim alev topu öyle atılmaz. Ben niye zıplayamıyorum lan? Hemen çok seri bir yapmam lazım. Bu arada Minecraft'taki Steve'den köylü sesi çıkıyor. Bu da ayrı bir güzellik
İşte gidiyorum bir şey demeden.
oldu lan. Yeşile üzüldüm valla. Abi bak <laughs> kıyamıyorum bu çocuğa ya. Çabuk çabuk. Hadi çok çabuk olmam lazım. Yol yapma becerim pek iyi değil yani. Bunun için kusura bakmayın. O değil de adamın ödü koptu lan.
O benim botum ya, yapamadım. O değil de adam acayip korkmuştur ha. Bu arada yeşil. Ha, yeşil kırık. Okey tamam, yeşil kırık. Bu arada bana oradan biri yol çekmeyi planlıyor. Ben onun hemen bir yolunu kıralım falan şey yapalım. Abi son bir tane işe bak ya. Heh. Ya kıramaz o kadar hızlı. Yani kırarsa da canı sağ olsun, yapacak bir şey yok. Abi çok kırıldı. Neyse. Arkama geçmiş. Neyse helal. Güzel 2 kill attık da. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Yepyeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.